Gelinim Mutfakta da son ayların en gergin bölümü geride kaldı. Birazdan Reyhan Hanım ve Ezgi hakkında kararımızı açıklayacağız.
Hayırlısı.
Ama ondan önce haftanın 3. çeyrek altınını sahibine teslim etme vakti geldi. Bugünün en yüksek puanını alıp çeyrek altını kazanan gelini açıklamadan önce bu kadar olayın üstüne. Bir de buraya beni -2 ile getirttiniz. Ve bu -2 ceza puanını alan gelinimiz de el kaldırsın bakayım, o kendini biliyordur. Hı, bravo güzel. Sensin. Sebebini söyle.
Yemeği yaktım.
Evet. Tavukları yani yanığa yakındı.
Evet.
Çok fazla pişmişti, yanmak üzereydi. Hatta bazı yerleri evet dediğin gibiydi. Yani bu belirgin görsel tiyolaşma kuralımızı ihlal eden bir durum. Ve o sebeple -2 ceza puanı aldın. Şimdi neyse ki bu kadar hanımlar. Evet, şimdi hazırsanız bugünün çeyrek altın kazanan gelinini açıklıyorum. Sezon finaline adım adım giderken haftanın 3. gününde çeyrek altın kazanan gelin Nur!
İşte bu. Bugün hak etmiştim gerçekten bunu.
Gel canım, gel.
Çok teşekkür ederim.
Ben takacağım. Yazel Hanım'ı kaldırmayalım.
Ay, çok teşekkür ederim. Çok büyük
Vallahi
Allah ben kafam
mutluluk.
fırtına gibi geldin.
karıştı.
O gelmez mi?
Vallahi kalbim durdu kız diye yapayım.
Ha, bunu
Altını görür de
Vallahi
altını takman
gelmez mi?
ağzı kız. Ne kız vallahi sen benim mesela ama kız çok mutlu oldum.
gerekiyordu ama ben taktım. Al.
Ay ver.
Al, devam et, devam et.
Ver hayatım ver.
Sen
Ay hayırlı olsun. Aman bir mutlu oldum, bir mutlu oldum. Ya sevinsin ya. Ben önemli değilim ama benim gelin çok önemli. Niye biliyor musun? Mutlu olsun. Mutlu oldu ya, ben ondan daha çok mutlu oldum.
Evet hanımlar. Zor bir gün. Yaşananlar gerçekten kabus gibi. Tabii ki bir sonucu var. Reyhan Hanım ve Ezgi.
İşte bu da bizim formatımızın bir cilvesi. Birisi hata yapıyor. Hani bir çıra bir ormanı yakıyor. Ezgi, tekrar defalarca sordum ama yine söylüyorum. Bu işte asla günahın yok. Hani söyledim sana defalarca, yine söylüyorum. Bu işte senin günahın yok ablacığım. Reyhan Hanım, siz yeğeninizi bile isteye şuraya getirip sokmuşsunuz çekimden önce.
Hata yaptım evet, sokmamam lazımdı. Yemekle alakası yok ama sokmam.
Kimse sizi zorla iteklemedi değil mi Reyhan Hanım?
Yok, hayır, kendi isteğim.
Peki. Bu yaşanan durumu saatlerdir yönetim ekibimiz değerlendiriyorlar. Gelinim Mutfakta macerası sizin için sona erdi.
Açıkçası Reyhan teyze için bu yaptığından dolayı üzülmedim ama Ezgi'nin 8 aylık emeğine çok üzüldüm.
Mutlu musun? Mutlu musun?
Vallahi kızım ben böyle olmasını ister miydim yani?
Oldu mu? Mutlu musun?
Bilerek mi yaptım Ezgi? Hayret bir şey ya.
Senin yüzünden oldu.
Ezgi ben nereden bileyim böyle olacağını ya?
Senin yüzünden oldu. Emek verdim. 8 ay emek verdim.
Haklısın kızım, haklısın. Burada ne uykusuz günlerimiz oldu, koşarak geldik, kar kış demedik, yağmur yağış demedik, yakışmadı.
Bu yakıştı mı bize? Bu bize yakıştı mı ya? Eleneyim gideyim daha iyi. Ya bu ne diskalifiye ne?
Tabii yakışmadı, ben de biliyorum Ezgi, bağırmana gerek yok.
Hiç konuşma, hiç konuşma. Bu yaşadığımız şeyin asla telafisi yok.
Ya Allah aşkına git işine Ezgi, ne yapalım, hatasız kul olur mu?
Asla yok, asla yok. Hala git bana git işine diye konuşma.
Hatasız kul olmaz ama Ezgi.
Sonucuna bak.
Hata yaptım, tamam.
Sonucuna bak. Sonucunu görüyor musun?
Hata yaptım.
Sonucunu görüyor musun?
E ne yapalım Ezgi, ne bileyim böyle olacağını.
Senin oraya girmemen gerekiyordu.
Biliyorum girmemem gerekirdi.
İzinsiz, yanında biri olmadan girmemen gerekiyordu.
Yasak. Ama olmadı.
Ben bu lekeyle nasıl devam edeceğim?
Ay ne yapalım Ezgi?
Benim bir adım var ya, adım var.
Allah Allah. Ölüm yok ya ucunda. Ağlamana gerek yok vallahi, kusura bakma. Allah Allah.
Gelme peşimden.
Ben ne bileyim hatanın böyle olacağını. Bile bile mi yaptım yani? Hatayı ben bile bile yapmadım. Ne yapıyorsan yap, bana ne ya? Amma büyüttün yani ha.
Gelme benimle, benimle gelme.
E sen de benimle gelme, ne yapayım yani, Allah Allah.
Konuşamıyorum, çok özür diliyorum. Yarın aynı saatte görüşmek ümidiyle efendim. Hoşçakalın. Günün toplam puan durumu şöyle. Nur 20 puan, Ezgi 19 puan, Sahra 16 puan, Gizem 9 eksi 2 7 puan.